Hangi oyuncuyu Türkiye'de Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'a alırsın?
Hepsini alırım. Ben hepsini alırım.
Ben bir taneyi belki alabilirim. O orta sahada ev...
Ben hepsini alırım.
Ben Sigurdson'u alırım.
Hepsini alırım.
Bir dakika, gelen Galatasaray'a gelen kimdi?
Sigurdsson.
Sakat, sakat,
He?
Sigurdsson.
sakat alırım.
Sigurdsson.
En iyi oyuncularından bir tanesi değil mi Galatasaray'ın?
Sigurdsson değil, Sigurdsson.
Ya Sigurdsson hatasız oynadı
Bir dakika dur.
Rasim Sigurdsson.
Galatasaray'da. Hata bir hata yapmadı.
Arkadaşlar bir dakika durun.
Çünkü hiç oynamadı.
Bir dakika dur.
Hiç sahaya çıkmadı.
Şimdi Avrupa'dan o oyuncuları alırsın getirirsin diyelim değil mi? İzlanda takımından. Bir tane Everton'da oynayan orta sahadaki
Bahsettikleri kişi Sigurdsson mu? Sigurdsson diye yazılan.
oyuncu var.
Sen Sigurdsson oynatmaz mısın Beşiktaş'ta?
Ya dur be Rasim, karıştırma şimdi. Sik dursun, mik dursun, dur dur şimdi.
Tövbe.
Tövbe tövbe. Neydi? Siklerson mu neyse.
Sigurdsson.
Şimdi hiç kendimizi kandırmayalım.
Adam adam.
Biz yine otururuz Rusya'ya iki bin on sekizde ben otururum Çeşme'den, Hoca Bodrum'dan, Apo işte buradan seyreder.
Ya abi sürekli
Herkes
Ya.
başkalarını tutmak zorunda kalıyor Sinan abi ya.
he, herkes otururuz,
Ben Brezilya'yı tutacağım.
Ya ben iki bin iki dışında hep başkasının şeyini tuttum ya.
otururuz. Şimdi dur şimdi dua ediyoruz.
Hep tuttum.
Ertem'cim, küçük bir futbol muhabbeti yapalım aramızda.
Lütfen.
Farz et stüdyoda değiliz. Evdeyiz, futbol muhabbeti yapıyoruz.
Tamam.
O zaman küfür serbest mi?
Şimdi, şimdi yok. Serbest. Ben mesela şimdi Ahmet Hocam sen de beni çok iyi dinle.
Manasız şekilde bir, ne derler ona, bir e, darbe yapan şeyi bir avuç adama ne denir?
Cunta, cunta.
Cuntacı.
Heh.
Öyle mi ben emin deme
Futbolun
Daha devam edelim Ertem.
bir cunta, bir cunta
cuntasıdır hocam, derhal
Yürü yürü.
işin içinde çok net konuşuyor.
tutuklanmaları gerek.
Daha daha
Kötü amaçlarla belki yapmayabilirler. Arda'sı, Burak'ı, Emre'si.
Arda cunta, cunta lideri mi?
Şimdi şunu soruyorum.
Bak Ertem, Ertem çıkmasını göstersen
Yok öyle demeyelim.
E hoca
Bir şey söyleyeyim mi size?
Ertem.
dedi.
Ertem.
Aslında dünya çapında
Abi iki bin altıda başkalarını tut. iki bin onda başkalarını tut. Yani biz hayatımız Türkler böyle mi geçecek ya?
ne var ki?
Haberi başkalarının şeyini tutuyoruz hocam.
Hayır, müsaade et.
Esra yarın ertele bugün izlemediklerimizi. Onlar sabit kalsınlar yani.
Evet
Sen şunu tuttun
Ya Rasim.
abi, aman ayıp.
mu? Sen bunu tuttun mu? Milli takım kaldırın dedi.
Mesela sen kimi tutacaksın? Ne acı değil mi?
Ertem kimi, ki, kimi, ki, sen kimi Ertem, Ertem, Ertem ben önce sen
Bize bunu konuşturuyorsunuz. Ey Lucescu, ey öğrencileri.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
kimi tutacaksın?
Ne biçim? Ya şuna bir şey de ya.
<laughs> Ya kardeşim kimi tutacağız diyorum.
Baksana ne diyor ya, duymuyor musun sen ya?
Ne dedi?
Mesela orada, mesela orada çok önemli, çok tuhaf
Ertem kimi, Ertem kimi kimi tutacağım diyor sana. Tövbe estağfurullah.
Kimin futbolcuları tutacak ya?
bir ülke var.
Yapma oğlum öyle ya.
Bakın,
Ha.
Ama sen de yap canım.
göreceksiniz bakın. Ben bir şey söyleyeyim mi kimi destekliyorum?
Sen kimi tutuyorsun?
Ben tamam.
İran'ı destekliyorum kardeşim.
İran mısın?
Çünkü niye? Hayır sakın bunu siyah...
Niye? Ali Dahi vardı hocam. Ali Dahi hala oynuyor mu?
Hayır. Bunu siyaseten falan düşünmeyin. Bir tane.
Hocam bu beğenici.
Hayır ya, siyaseten düşünmeyin.
Hocam kabul et. yetmiş dokuz İran devriminde heyecanlanıp sokağa çıkmadım.
Beyler. Ya başlarım İran devrimine. Bana ne kardeşim, ben Mustafa Kemal'den başka.
Hocam.
Ha gerçek bu.
Ertem sen kimi tutuyorsun? Bana onu göster.
Ben biliyorum. Dur bir dakika, bir dakika.
Kiminkini tutuyorsun burada?
Ben Ertem en son ya terbiyesize bak.
Ya kiminkini tutuyorsun ne demek ya?
Ya buna söz hakkı verme kardeşim, ciddi konuşmuyor bu ya. E,
Belçika İran finali istiyorum.
Belçika İran finali mi?
ben biliyorum.
Sen?
sen kimi tutuyorsun?
Hocam dur söylemesin, tahmin edeceğim.
Ertem sen kimi şey tutuyorsun, takım tutuyorsun?
Ben ben biliyorum.
Ertem Bey, al, al, hepsini tutuyorum. O yirmi beş takımda tutuyorum filan der.
Hocam hepsini birden nasıl tutuyorsun ya?
Oğlum ter, oğlum. Ya çok ayıp, sus be oğlum ya.
Bir şey yok.
Forma çekilişini muhtemelen yarın yapacağım diye planlıyorum arkadaşlar. Ee, artı bir de yarın gündüz, yine akşam karantina yayını onu açacağız bu arada. Gündüz e, gündüz Gaming ikiyi açıp C S atmayı düşünüyorum. Aklınızda olsun. Gündüz saatlerinde müsait olanlar gelsin. Akşam yine karantina yayını onu yapacağız.
Ben milli takımımızın olmadığı hiçbir şeyi tutmuyorum.
Ertem, Çok şey gördüm ama hepsini birden tutanı görmedim.
Milli takımımız yoksa. Yapma, ayıp ya. Yapma Rasim. Saçma değil mi öyle şey?
Ertem sen tuttun mu?
Bir dakika arkadaşlar.
Ben Almanya'yı. Ben Almanya'yı.
Siyah,
Almanya'yı tutuyorum.
Ertem Almancı. Hayır.
Siyah beyaz diye.
Ertem Almanya'yı tutmuştu.
Müsaade eder
Ben siyah beyaz formasından dolayı.
Alman
Siyah beyaz formadan dolayı Almanya'yı tutuyorum.
Peki Necati.
Ertem tabii Alman filmleriyle büyüdü.
Necati.
Ya Rasim.
Biliyor musun? Voleydeki Necati anketi başla. iki bin on sekiz Dünya Şampiyonu adayınız kimdir? A. Almanya, B.
Ya
Brezilya, C. Arjantin, D.
Gece iki oldu mu?
Belçika, E. Hiçbiri.
Alman filmi seyreder.
Hocam şuna bir şey söyle.
Bu video beni de sarmadı ya. Düz beyaz futbolun düz videolarından birini izleyelim.
Benim için
Konuşmak paralı değil arkadaşım. Sub modda olduğu için böyle.
Dünyanın bir numaralı şair, hikaye yazarı, düşünür, edebiyat adamı Goethe'dir.
Edebiyat adamı.
Kim?
Oo, Goethe.
Goethe.
Göte mi?
Ha.
Goethe. Goethe.
Wolfgang Goethe.
Ha Göte. Ha Alman, Alman.
Lise yıllarında
Johann Wolfgang Goethe.
Alman.
ve lise yıllarında biz Goethe ile büyüdük.
Hocam anlat. Evet hocam.
Hocalarımız Goethe aşağı yukarı, aşağı Goethe yukarı bize onu belletirlerdi. Frankfurtludur. Wolfgang Goethe.
Hocam İstanbul erkekte habire Goethe okurdunuz, doğru mu?
Çünkü İstanbul erkek Alman ekolü, Alman hocalar ve Goethe.
Alman ekolü hocam. Alman Nagihan da mezun.
Şimdi aslında Dursun Özbek manasız.
Peki bu niye gülüyor hocam? Sinan Engin niye gülüyor sen Goethe'yi seviyorum deyince? Göster Sinan Engin'i.
Bizim Mete'yle Mete Kalkavan'la biraz
Şimdi ben sevgili
Mete, Mete, Mete de Goethe,
okumadı Göte'yi.
sevgili Dursun Özbek'e tavsiyem aslında bu Tolstoy'un, tamam doğru da bunu niye söyledi?
Goethe hayranı.
Aslında benim sevgili Dursun Özbek'e Goethe'nin çok sevdiği, benim de çok sevdiğim mısralarını Almanca okuyup sonra da dökümünü yapıyor.
Ya hocam. Klasik Serkan.
Hocam Goethe'nin bir şiirini Almanca aslından okumanı ben de istiyorum hocam.
Ayıptır ya.
İlk kitabımız.
İstanbul erkekler sabah akşam Goethe okuyorlar. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Kardeşim bu ne?
Sabah akşam Goethe.
Bu Goethe'nin çok enteresan veciz sözleri de vardır Dursun Özbek.
Hocam harika.
Bırak Tolstoy'u. Ben şimdi onlardan söyleyeyim.
Genç Werther'in acıları vardır, müthiş bir kitaptır.
Mesela alışılmadık kalçada dondurmaz.
Yok artık.
Ağzını hayra, sırtını bayrağa aç.
Yapma hocam.
Aa hocam.
Ağza giren şemsiye açılmaz.
Ta deminden beri. Bak aa hocam sen resmen başka bir...
Hocam. Über allen Gipfeln ist Ruhe, in allen Wipfeln spürst du kaum einen Hauch.
Dur Almanca.
Die Vöglein schweigen im Walde. Warte nur, bald ruhst du auch. Mister Özbek. Bırak Tolstoy'u. Gerçekler Goethe'de. Teşekkür ederim.
Hocam Tolstoy da büyük yazar, yapma.
Tamam, ben Goethe'ciyim.
Tamam, sen Alman ekolü olduğun için, siz İstanbul erkekleri sabah akşam
Ben Goethe'ciyim kardeşim. İstanbul erkeği olmam nedeniyle.
Ben de benim de benim de bak biz Gültepe'de devamlı Franz Kafka ile büyüdük.
Goethe ile büyüdüğünüz için, Goethe Goethe çok bunu okuduğunuz için, siz Gültepe'de. Vay Kafka!
Oho! Franz Kafka'yı çok severim.
Abartıyorum. Çünkü çünkü alın.
Abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum.
Bravo!
Bir kafes kuş aramaya çıkmış. Değil mi? Ben de bunu değiştirdim. Gültepe usulü. Söyleyeyim mi?
Ama Gültepe ile Goethe de uygun.
Ahır çıkmış hayvanları aramaya.
Ve Onur. Şimdi sana bir tane resim atıyorum, onu hemen koy.
Hocam Goethe ile Tolstoy. Yalnız bu Tolstoy kaç yaşında? Yo, yo, yo.
Goethe o kadar yakın. Evet, en son söylediği laf bu.
Dikkat ediyorum.
Dikkat edin en sonunda bak.
Scorpion Brett. Senle anlaşamayacağız gibi ya. Ne yapacağız onu? Çok spam yapıyorsun. Yani.
Ama hocam Goethe'nin bundan bir evvelki sözü
Bana gelmeyin.
Kanka ben sana eee, böyle ilerlemeye devam edersek Berat da demeyeceğim. Eee chatte gözükmemeye başlayacaksın. İlginç durumlardan ötürü.
var. Ne tarafa dönersen dön popon arkandadır.
Ya arkadaşlar ne yaptınız? Koskoca Alman yazarı geldiler şaklaban yaptı.
Ne alakası var? Bir önceki lafı da o işte.
Bu olabilir ama
Ölmeden önceki.
Allah
Evet.
ölmeden.
Allah.
Ne tarafa dönersen dön popon
Rasim var mı böyle laflar ya?
Yok yalan ya.
arkandadır.
Bak.
Abi öyle demesen Apocuğum bak bunun... Hayır.
Dünya insanlık tarihine bıraktığı en önemli laftır bu.
Hocam.
Dikkat edin, en sonunda bana gelmeyin.
Bir dakika sen.
Niye onu
Ya hocam yapma.
Bundan evvel...
içirmişiz? Sebebi ne yani?
Adam
Niye öyle?
Bul bakayım Onur.
böyle düşünüyor, düşünür bu.
Ben böyle bir uydurma görmedim ya.
Onur benim buldu mu? Ne tarafa dönersen dön popon arkandadır. En önemli laf o arkadaşlar. Bırakın sen. En sonunda bana gelmeyin hikaye.
Maria Götze'yi biliyorum da bu Goethe'yi neler söylemiş.
Ertem. Bize ne Goethe'den de Tolstoy, Tolstoy'dan, Mostoy'dan falan geçelim
Verelim.
Bu hocanın Goethe, Goethe hayranlığı ne diyorsun sen?
hadi. Bırakın abi ya. Yapmayın. Nedir ne muhabbet abi yapmayın ya.
Hocanın bu Goethe hayranlığını nasıl yorumluyorsun?
Bırakın abi. Konuyu kapatalım. Başka bir şeye geçelim abi.
Ama sen de sen, sen de ama Goethe'nin bir lafını söyledin.
Ne akışlara var Ertem ya. Abi o
Atiba konuşalım.
Abi ben de söyledim, fikri bitti.
En büyük lafı o dedi.
En önemli lafı o.
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Hiç ne uğraşıyorsunuz diyor, ne edebiyat yapıyorsunuz, nereye dönersen dön oradadır diyor işte yani. Uğraşmayın diyor.
Bir de doğru, benim fikrim beni ilgilendirmez dedi.
Benim fikrim beni ilgilendirmez, o ayrı bir şey.
O seninki o.
O benim lafım o. Ama bu gerçek bir laftır yani.
Yalnız senin lafını var ya bütün...
Ve ölmeden evvel, ölmeden evvel bunu bir sonraki işte bir sonraki hocanın söylediği bir önceki benimdir. Bak buyur işte.
Bunlardan bir tanesini söyleyebilir
Hadi bırakın abi, Beşiktaş'tan konuşalım. Beşiktaş'a geçelim.
Ertem sen Goethe'yle büyümedin mi?
diyor mesela.
Sen bir kere tarih okudun. Edebiyata meraklısın. Kültürlü Ertem! Goethe'yi bol bol içine hissetmedin mi?
Rasim bak ben başka bir şey söylüyorum.
Abi bre ben gidiyorum ha. Ben kalkıyorum gidiyorum yeter abi.
Hayır.
Götür Atiba'yı koyun abi.
Atiba mı Göte mi?
Göte ne ya?
<laughs> Reis sonunda delirdi.
Ben başka bir şey söylüyorum.
Ben gidiyorum ha. Ben kalkıyorum gidiyorum yeter abi.
Hayır.
Götür Atiba'yı koyun abi.
Atiba mı Göte mi?
Göte ne ya?
<laughs> Büyük düşünür Atiba.
Atiba'yı koyun ya ben ne yapayım ya?
Atiba mı Göte mi? Atiba mı Göte mi?
Koy bana Atiba'yı abi. Abubakar'ı koy bana. Şenol Güneş'in sözlerini koy.
Koyalım.
Nedir abi ya?
Ama Şenol Güneş'in sözleri var.
Aa!
Bazen de beyaz futbol.
Mesela Dursun Başkan bunu söyleyebilirdi diyorsun.
Ertem bir akrabaların falan mı var senin bu Göte'yle falan?
Tabii.
Bir şey falan mı var?
Göte'yle akrabalığım var. Benim yedi kuşak hocada.
Bir şey mi var ya?
Ertem Göte, Ertem Göte, Ertem Göte, Ertem Göte,
Abi tövbe ya. Abi ayıptır. Hakikaten.
Bak şimdi Rasim kafada hesaplamalar yapıyor. Diyor ki kimin soyadıyla komik olur? Rasim geliyor.
Arka.
Ertem Göte, Ertem Göte,
Serkan. Koysana kardeşim şu Atiba'nın.
Ahmet Göte'yi ekrana getiriyoruz.
Ertem Göte, Ertem Göte.
Abi koysana.
Ahmet Hoca'yı ver.
Abicim koysana şunu ya.
Ahmet Hoca.
Aa!
Tam ekran ver.
Bu Schiller'in fotoğrafı.
Tam ekran ver.
Hocam bu sen.
Tam ekran ver.
Bu, bu Schiller'in fotoğrafı, Schiller'in.
Abicim.
Hocam bu sen misin hocam? Hocam bu sen misin?
Evet Göte.
Ahmet Göte Çakar.
Abicim.
Ahmet Göte Çakar.
Abi bakın arkadaşlar kullandığınız kelimeler çok sakat kelimeler.
Ahmet Göte Çakar.
Yapmayın, uzatmayın ya. Ya vallahi ayıp ediyorsunuz ya.
Çakar.
Ya hocam sen de yani müsaade ediyorsun ya.
Ahmet Göte Çakar.
Şu rezilliğe ya.
Ne, ne diyorsun?
Bu ne ya?
Çakar.
Ne rezilliği ya? Göt, bir dakika ya. Bakın beyler bu spor
Adamın adı Göte Sinan abi.
Aa, adamın
bugün Türkiye'de hayır
Abi olabilir, millet yanlış anlıyor.
Ahmet Göte
kardeşim. Bugün Türkiye'de
Abi bırakın ya.
Çakar.
Türkiye'nin en büyük eksikliği edebiyat programları yok.
Çakar. Ahmet Göte Çakar. Peki bence Ahmet Göte Çakar deyince sen niye rahatsız oluyorsun?
Volkan, Volkan,
Hayır.
Oğlum keşke
Volkan, Ahmet.
Hocam gurur duymaz mıydın?
tabii keşke keşke
Hocam şimdi rahmetli baban, rahmetli baban Göte'nin hayranı olsa, Ahmet Göte Çakar koysa.
Ay senin göte kadar başını tutsun ya abicim ya. Ya ayıptır abi.
A, ya, ya bu büyük edebiyat adamı.
Ertem şuraya koyun kardeşim, Atiba'nın resmini koyun ya.
Ya Atiba kim ya?
Atiba'yı konuşalım
Atiba kim?
Burada laf
ya.
Göte'nin yerinde Atiba.
orada bu. Bu tuhaf.
Tolstoy'dan bahsediyor.
Bilmem ne kılı olamaz.
Abi bu kim ya?
Ya bu kadar entelektüel bir programı bozuyorsun ya.
Bu hocam bu.
Sinan,
Tolstoy, Molstoy
Peki.
Sinan, Sinan.
varken.
Sen niye dağıldın peki?
Sinan niye kızıyorsun?
Hocam ayıp ya.
Böyle bir programda ayıp falan değil.
Hocam ayıp.
Olur mu?
Hocam
Tolstoy
Ahmet Ertem
ayıp.
konuşuyoruz.
beraber söyleyeceğiz ama beraber.
Hocam, hocam bakın. Türkçemiz, Türkçemiz dur Rasim bir dakika.
Ahmet Göte. Gerisi getir Ertem.
Rasim, Türkçemiz rastikti.
Ertem niye gülüyor? Ertem göster. Ertem göster.
İki üç defa dur bir dakika Rasim. İki üç defa söyledik bitti. Çoluk çocuk, aileler, insanlar bizi seyrediyor.
Sinan'ım ben ne kadar
Allah
Bırakın abi ya.
ciddiyim.
Allah, çocuklar Göte'yi
Ben,
Yeter abi.
öğrensin.
ben ne kadar ciddiyim kardeşim. Ben burada dünyaca ünlü iki tane edebiyatçının eserlerini...
Hocam iki kere söylediniz yeter.
Evet.
Ne yapıyor? Ayıp ya.
Ne yani burada?
Ya sabah akşam Atiba'yı mı konuşacağız ya?
Yani şunu mu seviyoruz?
Yeter ya.
Atiba'nın heykeli dikilsin.
Atiba acısı.
Ya adam bir kafa golü atmış.
Şenol Güneş'in lafları.
Bunlar binlerce şey yazmış adamlar.
Abi şamp
Daha önemli ya.
Bravo.
şampiyon Beşiktaş'ı konuşalım.
Bunlar fikir ve edebiyat
Aa.
Peki sen Ertemciğim, Ertemciğim içimden, içimden geldi.
tarihine geçmiş. Keşke hocamın ismi de Ahmet Göte Çakar olsaydı.
Gurur duyardım. Keşke ben Goethe'nin akrabası olsaydım.
İçimden geldi. Ertem, şu
Tabii ya.
Goethe'nin yarısı kadar edebiyatçı olsaydım.
an içimden geldi.
Ahmet Göte Çakar.
Bu sene Ramazan'da seni davulcu yapıyorum.
Ahmet Göte Çakar.
Bu sene dur Rasim.
Ya lan.
Bu sene Ramazan'da seni sahur davulcusu yapıyorum. Ramazan'da sahur davulcusu sen. Bir sus. Ertem, lütfen rica etsem bir Trabzon marşı, Trabzonlu bir şey.
Ya bırak ya. Aa.
Ya olamaz mı?
Vallahi bak hayatımdaki hayatımdaki en büyük eksikliktir.
Hocam böyle. Bir dakika dur.
Allah'a hamdolsun. İşte para verdi Allah, şan verdi, şöhret verdi, aile verdi, dostlarım verdi ama bana bir edebi yön vermedi.
Ertem'i gösterin. Ertem'i gösterin.
Keşke ben de Goethe kadar şiir yazsam, hikaye yazabilseydim.
Şiir yazsam. Göster.
Keşke ben Goethe'nin torunu olsaydım.
Hocam ya.
Deminki resmini hocanın, deminki resmini hocanın Murat, dur.
Hocam ya. Ya da bir dakika özür dilerim.
Bir dakika dur.
Bir dakika özür dilerim.
Dur, çok önemli bir şey söyleyeyim.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim, özür dilerim.
Rasim, bir dakika dur. Demin hocanın, abi Dinçer de ne diyor gördün mü ya?
Hani Şşt, Ertem bir dakika. Ertem bir dakika. O da, o da bir Göte hayranı.
Dinçer de ne diyor biliyor musun? Dün kutladık.
Dinçer bir Göte hayranı. Ben, ben, şşt, göster. Özür diliyorum.
Eh.
Müziği versene abi.
Çünkü, çünkü, şu, evet ver.
Klasik müzik ver alttan.
Şo, yazın Chopin Nocturne yazın çıkın.
O.
Chopin verin, Chopin.
Arkadaşlar.
C H O P I N. Bakın.
Dinçer de mi götü hayranı?
Dinçer tabii Göte hayrandır.
Göte hayranıdır diyeceğim.
Bakın. Ben demin yanlış yaptım.
Ahmet Götecek.
Ahmet Göte Çakar yanlıştır. Ya bir gülme be.
Abi, abi Göte de, Göte de, Göte de, Göte,
Göte. Bakın niye?
Tam Alman.
Göte.
Göte, Göte de abi yapmayın ya.
Göte.
Ayıp ya.
Ya anlatacağım. Müsaade edin. Göte soyadıdır.
Evet.
Ad değildir.
Değil.
Ahmet Çakar da Goethe'nin akrabası olmak istemektedir. İsminin aslı şudur.
Kompleksimdir.
Keşke dedem Göte olsaydı.
Ahmet Çakar Göte.
Dinçer Azapan Göte.
Gerçi onun soyadı.
Dinçer Azapan Göte.
O da, o da, o da olabilir.
Güzel muhabbet abi. Güzel muhabbet ama eskisi kadar gülmedim yani. Eskiden çok